Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere metal dedektörlerinde sap ve başlık yapımı ile ilgili bir video çekmek istedim. Eminim sap ve başlık yapımında sıkıntı yaşayan çok arkadaşımız vardır. Ki zaten bununla ilgili de bana birçok soru geldi. Bu sap yapımından sonra da şöyle bir kutulama videomuz vardı. Arka tarafını kesip bu şekilde pil yerleştirdim. Bununla ilgili de bir video bir sonraki videoda gelecektir. Bunu şöyle bir kenara alalım. Bugünkü videomuz sap ve başlık yapımıydı. Sap yapımı için gerekli olan malzemelerimizi şöyle sayacak olursak, bir boy PVC boruya ihtiyacımız vardır. 20'lik şöyle sert bir borudur. Bunu örnek olsun diye gösteriyorum. 2 adet 45'lik dirseğe ihtiyacımız var. Bir adet iç dışlı, bir adet dış dişli, bir adet kör tapamız var. Şöyle güneş enerjilerini soğuktan korumak için kullanılan bir sünger var. Bunu da tutma kolu olarak kullanacağız. Bunun üzerindeki jelatini ben söktüm. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Zımparamız var. 2 adet vidamız var. Şöyle yüzlük bir pimaj borumuz var. Bu pimaj boruyu ortadan kesip şöyle tutma kolu olarak kullanacağız. Vidalar da onun için. Ve yapıştırıcımız var. PVC yapıştırıcımız. Orijinal başlığımız da burada. Orijinal başlığı da ben istettim. Bunu kullanacağız arkadaşlar. Eğer başlık bulamıyorsanız, başlık yapımında da sıkıntı yaşıyorsanız benim daha önce kanalda paylaştığım ve yapım aşamasını her aşamayla gösterdiğim şöyle bir videom vardı. Bu başlığı da bu şekilde yapıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına sırasıyla geçelim. Öncelikle bu yüzlük pimaj borumuzu ikiye bölüyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde ikiye böldük. Bunun bir parçasını kullanacağız. Zımparamızla o çentikleri güzelce temizliyoruz.
Evet arkadaşlar, ikiye böldük. Böldükten sonra tam orta kısmından bir çizgi alıyoruz. Ve buralardan 1,5 santim alarak iki tane delik açıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde iki adet vidamızı geçirdik. Onu tutma kolu olarak kullanacağız bu şekilde. Bunu şimdilik bir kenara bırakıyoruz. Şimdi geçelim diğer işlemlerimize. Bu en son iş. Evet arkadaşlar, şimdi geldik sapa. Sapı ben parça parça ayrılmasını istiyorum. Öncelikle 40 santimlik iki parça lazım bize. Ardından bir 20 lazım. Ve son olarak 10 santim lazım. İki parçamız 40 santim. Bir parça 20 santim, bir parça 10 santim olacak. Bunları şimdi keselim. Evet arkadaşlar, şimdi bunları birleştirmeye geçeceğiz. Tabii birleştirmeye geçmeden önce kenarları güzelce zımparalamamız gerekiyor. Dümdüz olması için. Evet arkadaşlar, bunları komple zımparaladık. Şimdi öncelikle 20 santimlik başlığımızdan, borumuzdan başlıyoruz. Başlığa yapıştırıcı kullanacağız. Yapıştırıcı kullanmadan önce bu kenar kısımlara yapıştırıcı gelecek olan kısma zımpara atmamız gerekiyor. Yapıştırıcının daha iyi tutması için.
Bu şekilde zımpara yapıyorsunuz. Hatta yapabilirseniz bunun içine de zımpara yapabilirsiniz. Ne kadar iyi zımpara olursa o kadar yapıştırıcı sağlam tutar. Şimdi yapıştırıcımızı açıyoruz. Sadece tapayı takacağımız kısma şöyle bir miktar sürüyoruz. Evet arkadaşlar, bu bizim en tepe kısmı. Yaklaşık 1-2 saat kaldığı zaman kuruyup taş gibi oluyor. Bu bizim en tepe kısmı. Evet arkadaşlar, şimdi bunun kolumuzu tutacağımız kısma 2 adet delik açmamız lazım. Şöyle ortalarsak ideal olur. Şuradan 2 tane delik açacağız. Arkadaşlar delikleri açtık. Video fazla uzamasın diye ben önemsiz olan yerleri atlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bu şekilde olacak. Tabii bunun montajını biz en sonunda yapacağız. Şimdi diğer parçalara gelelim arkadaşlar. 45'lik dirseğimizi takacağız. Aynı şekilde yine zımparamızı yapıyoruz. Bunu takarken tam karşılıklı olmasına dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu kolu takarken tam karşısında olması lazım. Buna da aynı şekilde ilacını sürüp bunu da yerine yapıştıracağız. Bunu taktıktan sonra kesinlikle oynatmıyoruz. Bakın şöyle de tutacak olursak gayet düz bir şekilde duruyor. Bunu tekrar bir kenara bırakıyoruz. Şimdi geldik ikinci parçamıza. 10 santimlik olan parçayı buraya takacağız. Şimdi diğer parçamızı yaptık. Dikkat ederseniz her seferinde zımpara yapıyorum. Bunu da aynı şekilde sürüp Güzelce ne yediriyoruz. Bunu da 45'lik dirseğimize şöyle de çevirirseniz sıkı bir şekilde olacaktır. Bu şekilde yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi diğer parçaya geçmeden önce buraya yine bir miktar yapıştırıcı sürüyoruz. Komple sürdükten sonra süngerimizi takıyoruz. Çünkü bunu daha sonra takması zor olacaktır. Bu da bunu gayet güzel sağlam bir şekilde tutacaktır arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar ikinci 45'imize. Buraya tekrar bir miktar yapıştırıcı sürüyoruz. Yapıştırıcımızı sürdükten sonra ikinci 45'imizi bakıyoruz arkadaşlar. Yalnız bu diğerinin tam tersi olacak. Bu şekilde. Bu dirseğimizi sağa doğru çevirdik. Bu dirseğimizi sola doğru çevirdik. Yani şöyle her açıdan gösterecek olursam bu şekilde bir görüntü olacak. Bu şekilde tutup bu başlığın aşağı inmesini sağlayacağız. Şimdi arkadaşlar 40 santimlik diğer başlığımızı, diğer borumuzu tekrar zımparalayıp buraya takacağız. Evet arkadaşlar, bunu da bu şekilde buraya taktık. Bunun da bir miktar kurumasını bekleyeceğiz. Çünkü oynadım mı daha sonra tekrar söküp takmak zorunda kalırsınız. En azından bir 10 dakika beklerseniz bu kuruyacaktır. Daha sonra işlemlere geçebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi birinci parçamız budur. Şimdi iç dişlimizi bağlayacağız. İç dişliği bu şekilde buraya takacağız ki kollarımız birbirinden sökülüp ayrılsın. Buna da aynı şekilde zımpara vurup yapıştırıcımızı bu şekilde yapıştırıyoruz. Dişlimizi taktık.
Gördüğünüz gibi birinci parçamız bu kadar. Tutma kolunu da kolumuzun geçeceği kısmı da takıp vidalayalım arkadaşlar. Tornavidamızla sıkıp bunu sabitliyoruz. Birinci parçamız bu şekilde arkadaşlar. Geniş açıdan da göstereceğim. Şimdi gelelim ikinci parçamıza. İkinci parçamıza geçmeden önce büyük başlığımızı alıp büyük başlığımızda şu iki yerden ve şu taraftan bir delik açıyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi video fazla uzamasın diye ben önemsiz yerleri geçiyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir plastik vidamız var. Bu plastik vidayı da buradan geçireceğiz. Şimdi alt kolumuza geliyoruz. Burayla karşısını delmemiz lazım. Aynı şekilde buraya da deldik. Karşılıklı olarak. Şimdi hizaladık. Gayet güzel bir şekilde oynar başlık şeklinde gidiyor. Bunu şimdi sökeceğiz. Bununla işimiz yok. Bunu şimdilik bir kenara bırakacağız. Bizim önceliğimiz başlık. Burada başlığımızı söküyoruz. Bu kapak kısmıdır. Bununla herhangi bir işimiz yok. Bizim işimiz tamamen bununla. Ben de şöyle bir adet kablo rekoru var. Ben bunu kullanacağım. Siyah rengini bulamadım. Siz bulabilirseniz siyahı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kablo rekorumuzu vidalarını söküp şuradan, burası zaten bizim bobinimizin çıkacağı bölümdür. Şuradan bir delik açıp rekorumuzu buradan geçireceğiz arkadaşlar. Şunun tam orta kısmında bir delik açmamız lazım. Evet arkadaşlar, oluğumuzu açtık. Şimdi bunu buradan geçirip somunuyla altından sıkıyoruz.
Gayet güzel bir şekilde oturdu arkadaşlar. Şimdi geldik bobinimize. 1.6 ohmluk bobinimizi kutunun içerisine yerleştireceğiz arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapıp buradan dışarı çıkacaktır. Bobinimizi bu şekilde yerleştirdikten sonra sıcak silikonla bunları sabitliyoruz. İstiyorsanız reçine de kullanabilirsiniz. Ben şimdilik pratik olsun diye silikonla yapacağım bunları. Sıcak silikonda tutsun, oynamasın diye yaklaşık 5 santimde bir bu şekilde silikonlayacağım. Dediğim gibi siz istiyorsanız reçine de kullanabilirsiniz. Hatta suya dayanıklı olsun diye komple etrafına silikon da dönebilirsiniz. Arkadaşlar bu başlık için 2 çarpı 1,5'luk kablo kullanacağım. Kullandığım başlığın ölçülerine göre 1 metre 1 metre 10 santim bir kablo kullanmanız sizin için yeterli olacaktır. Siyah kablo bulamadım. Beyaz kullandım. Zaten beyazın görünüşü daha güzeldir. Şimdi bunun bağlantılarına geçelim. İki tarafını bu şekilde soydum. Başlığımızı çeviriyoruz. Önce rekorun vida kısmını geçirip ardından kablomuzu buradan geçiriyoruz. Yaklaşık 2 santim falan çıkması yeterli olacaktır. Ardından vidamızı sıkıyoruz. Kablomuz gayet sağlam oluyor. Lehimlemeye geçmeden önce emaye kablomuzun üzerindeki yalıtkan kısmı bu şekilde temizliyoruz. Bakır kısım ortaya çıkması için. Bir zımpara veya maket bıçağı yardımıyla üzerindeki boyayı kaldırıyoruz arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde ikisini de temizledik. Şimdi bağlantılarımızı yapıyoruz.
Bunun da aynı şekilde bağlantısını yapıp lehimleyeceğiz. Lehim yaparsanız daha sağlam olur. Kopmasını da engellemiş olursunuz. Bu şekilde güzelce lehimliyoruz. İşte bunu da izole etmek için ben buraya makaron kullanacağım. Eriyen makaron. Çakmak yardımıyla bunu eritip daraltabilirsiniz. Bir miktar daha silikon sıkıp burayı sabitliyoruz. Bu şekilde sabitledik ve kapağımızı kapatıyoruz. Dediğim gibi su geçirmesini istemiyorsanız, su altında kullanacaksanız başlığı silikon yardımıyla izole edebilirsiniz arkadaşlar. Başlığımız hazır arkadaşlar. Şimdi geldik diğer parçamıza. Aynı şekilde zımparalayıp bu sefer dış dişlimizi takacağız. Bunu da aynı şekilde takıyoruz. Bunun da yaklaşık bir 10 dakika kurumasını bekliyoruz. Bir miktar döktük buraya. Başlığa da biraz zarar verdik. Olsun, önemli değil. Sizler için değer. Bu arada kanalıma da abone olmadıysanız abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Değerli yorumlarınız da benim için önemlidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunun bir 10 dakika kurumasını bekleyeceğiz. Bunu kurumaya bırakırken bizim bu başlığa gelecek olan mike başlığımızı sabitleyelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi konnektörümüzü de taktık. Başlığımız da kurudu. Şimdi bunun montajını yapacağız arkadaşlar. Plastik vidamızı geçirip plastik vidamızı geçirdik ve ardından kelebeğini sıkıyoruz. Bu kullandığımız vida da plastik olacak. Ona da dikkat edin. Demir vida kesinlikle olmaz. Metal dedektörlerimizi etkiliyor bu şekilde. Onun için plastik vida kullanmanız lazım. Evet arkadaşlar, bu şekilde sabitledik. Oynar başlık. Şimdi diğer başlığımıza geliyoruz. Bunu buraya vidalı olan kısma bu şekilde sabitliyoruz. İki parça şeklinde kullanabilirsiniz. Siz isterseniz tek parça olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi bunun kabloyu şöyle etrafına sarıp boydan görüntüsüne bakalım. Evet arkadaşlar, başlığımızı bitirdik. Bu bitmiş halidir. Siz de isterseniz bu şekilde gayet güzel başlıklar yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.